Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel Yapım imzasını taşıyan bölümleriyle hafta içi her gün Kanal 7 ekranlarında reytinglere damga vuran dizinin yepyeni görüntülerini sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Dizinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan olan yepyeni karelerle de karşınızdayım. Tüm seyirciler dizinin yeni bölümlerinde neler yaşanacağını merak ediyor. Diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın.